Hanımım, istediklerinizi getirdim.
Ay yaşa Mustafa. Fikret'im bayılacak bu hediyelere.
Hanımım, bilmek istersin diye düşündüm. Hamdi Beylerin konağı vardı ya, orayı alanlar taşınmış galiba. Birkaç gündür önü kamyondan geçilmiyor.
Nurgül, bir tepsi hazırlat. Hoş geldiniz diye gönder. Mevlüt'e de davet ediver. Kimmiş bakalım bu yeni taşınanlar, öğrenelim.
Tabii hanımım. Hemen gönderirim Gülistan'ı.
İpek'e de söyle çalışma odasına gelsin.
Hemen.
Gel.
Anneciğim, beni çağırmışsınız da.
Kocanın doğum gününü kutladın mı?
Anneciğim, düğünde olanları siz de biliyorsunuz.
O talihsizliği hepimiz yaşadık. Ama bu vazifelerini yerine getirmemen için bahane değil ki. Ne acılar yaşadım, ne sorunlarla boğuştum. Ama hiçbir zaman oğullarımın doğum gününü atlamadım. Konağın hanımı olmak öyle herkesin harcı değil İpek. İnsan nasıl idare edilir, nerede susulur, nerede konuşulur. Bunlar hep dikkat gerektirir. Bak konağa geldiğinden beri gözüm üzerinde. Yaptıklarının neticesini düşünmeden davranıyorsun. Öyle olmaz. İnsan sarrafı olacaksın. İncelikleri bileceksin. En çok da Fikret'i düşüneceksin. Kadın dediğinin ilk vazifesi kocasını mutlu etmektir.
Haklısınız.
Bak sana gelinim dedim. Yüzümü kara çıkarırsan bozuşuruz.
Yok anneciğim, siz merak etmeyin. Ben bundan sonra daha dikkatli davranacağım.
Ey, hadi Fikret'e hediyelerini verelim. Bir daha da arkanı bana toplattırma.
Buyurun. Anne, hayırdır?
Onca kargaşanın arasında doğum gününü unuttum sandın değil mi? Hı? Doğum günün kutlu olsun. Ailenle, karınla huzurlu yaşa inşallah.
Çok teşekkür ederim. Anne bu babamın saati.
Ben abime verirsin diye düşünmüştüm.
Anneler evlatlarını yürekleriyle görürler. Akıllarından ne geçer, ne isterler hepsini bilirler. Sadece zamanını beklerler. Bak, karının da sana bir hediyesi var.
Mutlu yıllar. Beğenirsin inşallah.
Vay. Ustura ha?
Aferin sana kızım. Boşuna demiyorum. Yol yordan bilmek başka şey diye. Kocanın bakımı karısının mesuliyetindedir. Ben de babana çiçek gibi bakmıştım.
Nasıl yani? Şimdi beni İpek... Sen mi tıraş edeceksin?
Diyen sen de istersen.
Oo, ister tabii, niye istemesin? Karın heves etmiş. Kursağında mı kalsın? Aa, ölü aşı Ulu Cami'de dağıtılacak değil mi?
Aa, evet anne ama ben vakıfla konuştum. Otogarda da helva dağıtacağız.
Oldu mu?
Oldu. Korkmalı mıyım?
Bilmem. Babamı sürekli seyrederdim tıraş olurken. Ama şimdi kesersem yüzünü
Ben sana güveniyorum. Şöyle tutacaksın. Serçe parmağını buraya koy. Evet. Yaklaş.
bu kadar yakından nasıl hareket edeceğim?
Uzaktan hiç yapamazsın.
Buraya bastırıp sonra tek bir seferde aşağı kadar çekeceksin.
Zormuş. Bir de çok kıpırdıyorsun. Korkuyorum keseceğim diye.
Korkmasan daha kolay olur aslında. Kendini bıraksan.
Biliyorum üzülüyorsun. Ben de üzülüyorum. Yani düşünmedim böyle olacağını.
Seni seviyorum İpek.
Ben de. Ama yapamayacağım. Yani korkuyorum. Sen yap, ben de izleyeyim seni ha?
Gerek yok. Boş ver. Zamanım da yok zaten. İyi akşamlar. Kusura bakmayın geciktim.
Ya abi ne gerek var, utandırıyorsun beni ya.
Oğlum senin ne alakası var ya? İpek'i aldım. Canım.
Bana neden?
Sabahki hediyene küçük bir jest.
İpek abla açsana hemen ya, görelim. Merak ettim.
Allah Allah. Sen niye her şeyin içindesin ya? Abimler yok mu anne?
Arada sor bakalım neredeymiş?
Haberiniz yok mu Esma Hanım? Onlar İstanbul'a gittiler.
Hadi ya. Bu gece yoklar yani.
Birkaç gün kalacaklar galiba. Kafa dinleyecekler. Ama şimdi haklılar yani. Yeni evliler bunlar. Hani böyle doya doya bir huzurla yaşayamadılar aşklarını.
Madem Süreyya İstanbul'da, sizin ne işiniz var burada? Derler ya, misafirliğin kısası makbuldür diye. Düğüne diye geldiniz, yerleştiniz buraya. Sizin bir eviniz, bir düzeniniz yok mu? Özlemişsinizdir. Hani biz size mani olmayalım. Mustafa yarın alsın isterseniz biletinizi.
Anne sen ne yapıyorsun? Niye onlara kızıp kadını çatıyorsun anne? Ayıp.
Herkesin ayıbı kendine. Hadi size afiyet olsun.
Bakma öyle, utanıyorum.
Karımı seyrediyorum. Ne var ki bunda?
Ne oldu?
Merak etmiyor musun hiç?
Yok. Ben sen verirsin diye bekledim.
Tahmin edemezsin zaten.
Ne bu?
Fotoğraf albümü. İpek, ben seninle bir ailem olmasını çok istiyorum. Yani tabii sen de istediğin zaman.
Ben de istiyorum. Ben de istiyorum ama...
Ama bak İpek, ben senin kocanım. Tamam mı? Bana her şeyi açıkça anlatabilirsin.
Şimdi biz çocukluk arkadaşıyız ya.
Evet.
Kolay olur sanıyordum. Evin içinde de bu kadar gerginlik varken rahat olamıyorum. Benim için çok özel bir an ya. İlk defa olacak.
Anlıyorum. Tamam. Ne yapalım? O zaman oluruna bırakırız.
Kızdın mı?
Hayır tabii ki. Hayır. Kızabilir miyim ben sana? Hiç değilse öyle kollarında kal, olur mu? Yani şimdilik bu da bana yeter.
Nurgül, sofraya benim çeyizimden takımları koyun bugün. Duymadınız mı?
Öyle kafamıza göre servis takımlarını koyamıyoruz gelin hanım. Malum bu evin de bir düzeni var.
Çok özür dilerim Nurgül. Kusura bakma. Sen karşı mı geliyorsun bana?
Önce bir hanımıma sorayım. O ne derse o. Soracağım gelin hanım.
Daha geleli 2 gün oldu. Küçük Esma kesildi başımıza dilber dudak. Bir de sana akranınmış gibi Nurgül demez mi? Ay.
Neyse. Aldı cevabına gitti.
Başım çatlayacak gibi ağrıyor. Sanki matkapla deliyorlar. Of annem of.
Halin hal değil hanımım. Bir doktor mu çağırsak?
Ay. Gülümser şu dolaptan kafa bantımı getirsene bana. Ay, yine ne oldu Gülümser?
Böyle bir şey nasıl söylenir bilemedim hanımım.
Gülümser ne oldu uzatma anlat.
İpek Hanım elimde büyüdü. O yüzden bu diyeceğimi yanlış anlamayın ne olur.
Allah aşkına çatlatma adamı anlat.
Konaktakilerle konuştum. İpek Hanım'la Fikret Bey karı koca olamamış galiba.
Onlara ne?
Ben de öyle söyledim. Ağzını kapattım ama siz bilin diye şey ettim.
İpek ah! Ah! Ah!
Hoş geldiniz Şahap Bey.
Hoş bulduk.
Ah kızım ah! İpek beni böyle yavaş yavaş öldüreceğine vur. Çek tetiği öldürme kızım.
Kıymet, ağıt yaktığına göre kesin Esma'nın yanından geliyorsun sen.
Şahap Allah aşkına kadınların işine karışma.
Yahu anlamıyorum. Her sabah bu evden sağ salim çıkıyorsun, sonra konaktan cin çarpmış gibi geri geliyorsun. Bana bak, bu kadın sana işkence falan ediyor olmasın?
Ben biraz sokağa çıkacağım. Hava alacağım.
Akşam akşam bu ne havası?
Şahap Allah aşkına benimle uğraşma. Allah aşkına.
Ne yapıyorsun Osman Aga?
Hiç.
Kabristan'a gittin mi bugün?
Şirkete uğramadan gittim.
Biz de Süreyya ile uğradık.
Çok seveni varmış değil mi? Bir sürü çiçek bırakmışlar. Senin de çok.
Bakalım önce kim karşılayacak? Sen ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım abi, misafir gelecek diye annem seferberlik ilan etmiş. Ben de kafa dinleyeyim dedim biraz.
Ne yapalım, görevden kaçılmaz. Gidelim bakalım.
Evet, gidelim.
Hoş geldin sevgilim.
Hoş bulduk hayatım. İyi akşamlar anne. Akşam misafirimiz varmış. Kim?
Yeni gelen komşuları davet ettim. Kim gelmiş? Görelim tanıyalım istedim.
İyi yapmışsın. Ben hemen üstümü değiştirip geliyorum. Sen yukarıda camlarda iyi misin sen öyle ya?
Neden benim takımlarımı koymadınız?
İpekçim ben öyle istedim. Malum akşam misafir gelecek.
Anladım anneciğim.
Ben zaten o takımları topladım verdim.
Nereye?
Evlenecek genç bir kız vardı, ihtiyaç sahibi. Sen sabah gördün, hevesini aldın. Onun için hepsini topladım, ona gönderdim. Kaç yılın konağı? Düzeni belli, eşyaları belli. Hı? Gülistan hadi elinizi çabuk tutun, misafir gelmeden her şey hazır olsun. Şamdanları da koy.
Buyur anneciğim.
Hayrola kıymet bu saatte?
Esma, epey bir şey söyleyecektim, unutmuşum. Telefon ettim, açmadı. Bir koşu gideyim söyleyeyim dedim.
Keşke gitmeseymişsin, bütün gün buradaydın. Boşuna yorulmuşsun.
Biz yukarı çıkalım anneciğim.
Çalışma odasına gidin kızım. Fikret üstünü değiştirecek. Ya anne ya. Oh, işin ipin ucu iyice kaçtı. Üstünü değiştir hemen, misafirler gelecek.
Anne ne oldu söyle.
Niye telefonlarına bakmıyorsun? Ha? Mesaj bile attım eve gel diye.
Duymadım. Ne oldu?
Sen bu konağa Esma'ya göz süzmeye mi geldin?
Ya ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Soru sormayı bırak, cevap ver. Fikret'le...
Ne olmuş Fikret'e?
Ah İpek, ah İpek. Ya beni düşürdüğün şu hale bak. Oldu mu o iş?
Sana ne? Sana ne anne, sana ne?
Bağırma. Bildim ben zaten böyle olacağını. Bildim. Derdin gücün konağa gelin gitmekti. Ötesini hiç düşünmedin. Ama kızın ayağı öyle değil. Sen bu konakta Esma'ya küp olarak kalamazsın. Önce kocanın karısı olacaksın. Bugün yarın anlayacak kocan. Esma'nın da gözünden kaçmaz. Ah kızım ah. Olmuyor değil mi? Aklında başkası varken. İçin almıyor. Şimdi ne yapacaksın? Niyetin ne? Faruk'u boşatıp sen mi gireceksin koynuna? İpek, İpek olacak iş mi? Kardeşiyle evlendin. Ya Esma? Bir anlasa parça pincik eder seni. Şu haline bak. Konağa hanım olacağım diye deliye çıkacaksın. İpek bırak her şeyi. Hadi perişan etme hayatını. Gel, gel gidelim evimize, ayrılırsın Fikret'ten de.
Hayır anne, evlendim ben bir kere.
Madem öyle evlendiğin adamın karısı ol. Faruk'u da sil aklından.